Prostat arter embolizasyonu çok yeni bir tedavi yöntemi. Prostat büyümesinde kullanılıyor. Prostat arter embolizasyonu anjiyografi ile yapılan bir tedavi. Embolizasyon kelime olarak anjiyo ile bir damarın tıkanması demek. Prostat arter embolizasyonu, prostat atar damarının anjiyo ile tıkanmasıdır. Peki bu ne işe yarar? Bazı organlarda ve bazı tümörlerde embolizasyon tedavisini kullanırız. Biz o organın veya tümörün damarlanmasını kapattığımız zaman organ küçülür veya tümör küçülür ve yok olur. Prostat bezinde yapılan şey prostatı besleyen atar damarların embolizasyonu, yani tıkanması. Bu şekilde büyümüş olan prostat daha az beslenir ve küçülmeye başlar. Ama beslenmesine devam eder. Tamamen beslenmesiz kalmaz. Sadece küçülür. Prostatın küçülmesi de hastanın şikayetlerini giderilmesine, tamamen yok olmasına veya azalmasına yardımcı olur.